İbadet. Küçük bir tebessüm, içten bir selam. Dosta hatır soran bir iki kelam. Kısaca diyor ki insana İslam, ihlasla yaptığın her şey ibadet. Doğuştan var olan iman özüyle, ilimler kaynağı Kur'an sözüyle, maddede hükmeden gönül gözüyle, her şeyde bir mana görmek ibadet. Kalbin istem dışı vuruşlarını, göklerin direksiz duruşlarını, maddenin verdiği ipuçlarını akıl tığlarıyla örmek ibadet. Bahar tenindeki bin bir kokudan, bin bir kanattaki renkli dokudan, balıktaki pul pul gümüş takıdan, ona var edene varmak ibadet. Gönül buzlarını sevgiyle delmek, melekle insanın farkını bilmek, kulda kusur varsa affedip silmek, kırılmış bir kalbe girmek ibadet. Ölümün açtığı derin yarayı, kapatmaz versen de köşkü sarayı, bir evlat kaybeden bahtı karayı, dilin merhemiyle sarmak ibadet. Bakıp da kişinin amellerine, dünyayı terk edip giden birine, cennet cehenneme hüküm yerine, kulluk sınırında durmak ibadet. Neme lazım sözü, korkuya perde, hiçbir zaman deva olmadı derde. Zorbanın hükümdar olduğu yerde, mazlumun hesabını sormak ibadet. Bir rüya tokluğu dünyalık sefa, gör ki ne cananda ne canda vefa. O dost pınarından günde beş defa secde şerbetini içmek ibadet. İftar saatinde paslı dillerle, sağanak dualardan kopan sellerle, yedi kat semayı delen ellerle, sabır sofrasını açmak ibadet.
Sanma ki mezarlık tenha korkulu, dualar bekleyen ruhlarla dolu. Kim ki kabristana düşerse yolu, bir Fatiha ile geçmek ibadet. Hak aşkıyla doruklara çıkıp da, Beytullah'a kalp gözüyle bakıp da, gönül tüllerinden kanat takıp da, o çorak çöllere uçmak ibadet. Servet, şöhret, makam, nişan ve ünvan, hepsi bu dünyada birer imtihan. Tut ki alkışlarla dolsa da cihan, gurur ve kibirden kaçmak ibadet. Her kimse diline mahşerde kefil, o dil ki yargıda tanık ve delil, benlik şahikası nutuklar değil, hak için söylenen sözdür ibadet. Bir uzay var ama sınırı nerede? Göz nereye baksa bir kara perde. Fizik ilimlerin sustuğu yerde karanlığı delen gözdür ibadet. Allah aşkıyla dolanlar için, o yüce makam bulanlar için, namazı miraçla kılanlar için, aşıktan maşuka nazırdır ibadet. Biliyorsa eğer göz bakmasını, bir ziyafet görür çorbatasını, dünya sofrasının her lokmasını nimet bilinciyle tatmak ibadet. Her gece uykuya dalmadan önce, hesaba dalıp da inceden ince, Rabbinin huzurunda durup kalbince şehadet getirip yatmak ibadet. O sabah makamı tiz perdelerden, çağlayıp inlerken minarelerden, yağarken sabahın nuru seherden, yorganı fırlatıp atmak ibadet. Bir görünmez kaza olsa da neden, hasta yatağında kıvransa beden, Mevla'dan gelene isyan etmeden, sancılara sabır katmak ibadet.